Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önce 12 Pro Max ile ilgili bir video çekmiştim. Hani kullanıcı deneyimi olarak. Öncelikle şunu anlatayım. Bazı eleştiriler gelmişti. Onlara cevap vereyim. Sonra da su altı çekimi nasıl yaptığını göstereceğim 12 Pro Max'ın. Benim kullandığım bütün telefonlar şu an iPhone 12 Pro Max ve kullandığım bilgisayarlar da Apple Mac Pro. Anlatmak istedim. Ben bir trader'ım arkadaşlar ve hızlı olan şeyleri kullanıyorum ama telefonun özellikleri şudur budur, carttır, curttur, ben bunlarla ilgilenmiyorum. Benim için önemli olan şey telefonun hızı ve o an işlemini görmesi yani. Ben telefonu onun için alıyorum daha doğrusu. Ama saçma sapan eleştiriler geliyor. Benim eleştirdiğim şey, atıyorum marka değeri çok yüksek bir firma Apple ama işte ürünün yanında şunu vermiyor, bunu vermiyor. Saçma. Bazı arkadaşlar demiş ki sonuçta bunu biliyordun alırken. Evet biliyordum da bu eleştirmeyeceğim anlamına mı gelir yani? Bu şey gibi oldu yani. Bu seni sevmeyeceğim anlamına mı gelir gibi bir şey oldu ama yani. Gerçek bu. Saçma sapan yorumlar geldi. Onun için çektim bunu. Bir de şu anda sualtı görüntüsünü görmek istemişsiniz. Onu da çekeyim. Telefonlardan bir tanesini birazdan işte deniz suyuna sokacağız. Bakalım görüntü kalitesi nasıl. Bu arada Emir beni bırakmıyor. Çünkü Emir yüzmeyi yeni öğreniyor ve korkuyor. Ama Emir'in de bir YouTube kanalı var. Ozan Emir Eğitici Çocuk kanalı diye. Şu anda görüyorsunuz. Bir yanda burada olmak istiyor, videoya katılmak istiyor. Öbür yandan korkuyor. O yüzden ikimiz birlikte video çekmek istiyoruz. Efendim dayıcığım, bir şey söyleyecek misin? Sana da sıra gelecek dayıcığım. Evet şimdi bir su altı görüntüsü alalım. Gerçi mayolarımız çıkıyor ama. Evet, görüldüğü gibi su altı görüntüsü aldık. Emir sen de birkaç bir şey söyle dayıcığım. Sarıgerme'de olduğumuzu söyle. Köyceğiz.
Arkadaşlar merhaba. Köyümüzdeyiz. Sarıgerme'deyiz. Sarıgerme'deyiz. Burası Sarıgerme. Görüyorsunuz etrafı çok kalabalık.
Bu kadar mı söyleyeceklerim?
Yani
Evet, çıktık. Bu kadar arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.